Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Flyweight Pattern ile alakalı konuşalım. Flyweight Pattern, G O F sistematiğindeki design patternlarından bir tanesidir ve structural e, grubunda bulunan patternlardan bir tanesi olduğu söylenebilir. Yani e, yapısal design patternlarımızdan bir tanesidir. Doğal olarak bir problemi çözmek maksadıyla bir yapı meydana getirmeyi amaçladığımızı ifade edebiliriz. Flyweight Pattern'ın amacı arkadaşlar e, performanstan kazanç sağlamaktır. Bu design pattern'ındaki maksat arkadaşlar, sık oluşturulan, sık ihtiyaç duyulan e, nesnelerin her ihtiyaç duyulduğunda tekrar tekrar sıfırdan oluşturulması yerine bunların daha önceden prototip haline getirilip bir yerde e, muhafaza edildiğini düşüneceksiniz. Buradan talep edilmesini amaçlar arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Ekrana e, bir komponenti çizecek olduğunuzu düşünün arkadaşlar. Bu komponenti kullanıcı ilk talep ettiğinde bir prototip olarak bir yere saklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kullanıcı aynı komponentten oluşturmak istediği zaman bunu sıfırdan oluşturmuyorsunuz. Sakladığınız yerdeki prototipten alıp onu kopyalayıp arkadaşlar çeşitli özelliklerini değiştirmek suretiyle e, kullanıcıya sunuyorsunuz arkadaşlar. Buradaki temel maksadımız bizim bu. Bu sayede e, ekranda artık o komponentten kaç tane olursa olsun sıfırdan oluşturmakla her e, o komponentin her çizilmesi istendiğinde sıfırdan oluşturmakla karşılaştırıldığında daha performanslı, daha ekonomik uygulamalar geliştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Temel maksadımız bu. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar biz de benzer şekilde ekrana, kullanıcının ekranına e, kareler çizdiğimizi hayal ettiğimiz bir tane uygulamayı geliştirmeye çalışacağız. Sembolik bir uygulama olacak. Bu uygulamada e, Flyweight Pattern'ı uygulamaya çalışacağız. Amacımız burada kullanıcı ilk çizim yaptığında bunu e, bir noktada tutmak ve aynı komponentten tekrar tekrar çizim yapmak istediğinde her aşamada tekrardan sıfırdan bir nesne oluşturmak yerine daha önceden havuza aldığımız nesnenin bir takım özelliklerini değiştirmek suretiyle e, uygulamamızı geliştiriyor olacağız arkadaşlar. O halde hemen başlayalım. Karmaşık bir design pattern değil arkadaşlar. İyi dinlerseniz e, anlarsınız diye umuyorum. Şimdi Square isimli bir tane sınıf oluşturalım. Dörtgen sınıfı. Şimdi bunun tabii ki en üst, en sol köşesinin, yani sıfıra sıfır diye ifade edeceğimiz koordinatının ekranda hangi pozisyonlara, hangi x, y koordinatlarına denk geldiğini tutacağımız şöyle private Int x ve y olmak üzere iki tane alana ihtiyacımız olsun. Bir de private string color diyelim. Yani bir de kullanıcının çizmek istediği bu şeklin, e, dörtgenin rengini e, ifade edecek olalım arkadaşlar. Renk bizim için önemli çünkü e, buradaki nesneleri gene ben bir map içerisine, yani bir e, dictionary içerisinde tutacağım. Ve renk alanına göre dışarıdan bunlara erişiyor olacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın, bunları kapsülleyelim. Getter ve setter fonksiyonlarını oluşturalım şu şekilde. Gene aynı işlemi yapıyorum. Bu defa da set işlemlerini gerçekleştirelim. Bir de bunlar için bir constructor oluşturalım arkadaşlar. Şöyle constructor diyorum. üç parametreyi birlikte verdiği bir constructor'ımız olsun. Bir de default constructor'ımız bulunsun arkadaşlar. Public square diyelim. Şu şekilde bunu bırakabiliriz. Hemen formatlayalım. Basitçe aslında çok standart sıradan işlemler yaptık. üç tane özelliğimiz var. Bunların get ve set fonksiyonları mevcut. üç özelliği dışarıdan alan bir constructor var. Bir de default constructor var. Şimdi bu noktada arkadaşlar bizim flyweight pattern'ımızın implementasyonu başlıyor. Flyweight pattern için genellikle biz statik bir sınıf yaparız arkadaşlar. Çünkü bu sınıftan tüm uygulama boyunca tek bir nesne olması bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Eğer yeterli değilse, yazdığınız uygulamaya göre yetersiz olabilir elbette duruma göre. O zaman statik yapmazsınız. Biz bu durumda flyweight e, flyweight square diyelim. Bir tane flyweight sınıfı oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle e, statik yaptığımızı düşünelim ve içeriye e, tabi C Sharp'a gitti kafa. Şöyle yapacağız arkadaşlar. E, private static final hash map kullanacağım arkadaşlar. Hash map. Hash map. Şöyle map diyelim, eşittir new hash map diyelim. Harika. Şimdi bunun içerisine ben key value olarak e, dışarıdan gönderilen renk ve e, circle nesnesini koymaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi buradaki amacım benim ilk oluşturulan komponenti renk bilgisiyle birlikte buradaki koleksiyonun, yani hashmap'in içerisine koymak. O halde şöyle public static geriye square nesnesi döndüren get isimli bir fonksiyon bırakalım. String olarak dışarıdan bir color parametresi alsın. Yani renk parametresi alsın.
Ve bu renk parametresini ben öncelikle arkadaşlar şu şekilde yapıyorum bakın. Ee, nesne oluşturmayı öncelikle düşünmüyorum. Bunu yukarıdaki koleksiyonun içerisinden talep ediyorum. Bakın get diyerek talep ediyorum. Şöyle color'ı buna veriyorum arkadaşlar. Bunu square tipine dönüştürelim. Şöyle e, square, gene şurada square diyelim. Bunu koleksiyonun içerisinden istiyorum. Peki ya koleksiyonun içerisinde yoksa uygulama yeni başladı. Kullanıcı daha önce hiç ekrana bir dörtgen çizmedi. Olabilir. Square null'sa arkadaşlar yapacağımız şey şu: square'ı başlatmak. New square. Bakın X, Y gibi özelliklerini setlemiyorum. Sadece rengi biliyoruz biz burada. Dolayısıyla square nokta set color diyelim. Yukarıdaki parametre olarak gelen color'ı e, buna setleyelim. Arkasından map nokta put diyerek bakın bizden bir obje istiyor. Obje olarak ne verebiliriz buna? Square verebiliriz. Çünkü objemiz square. Ee, ikinci kısımda ise arkadaşlar bunu yanlış e, sırasını yanlış biliyor olabilirim. E, color'ı parametre olarak verebiliriz arkadaşlar. Sanırım burası e, ters olmuş olabilir. Color square şeklinde denesek daha düzgün olur diye düşünüyorum. Color e, square şeklinde deneyelim. Şurası muhtemelen key, e, ikincisi ise value olarak karşımıza çıkacaktır. Hemen arkasından gene bakın square'ı döndürebilirsiniz. Yani burada aslında yaptığınız işlem singleton pattern'daki o ilk nesneyi oluşturmaya benziyor, değil mi? Ee, bakıyoruz, nesneyi çağırıyoruz arkadaşlar. Null'sa önce oluşturuyoruz. Daha sonra geri döndürüyoruz. Null değilse zaten nesne daha önce oluşmuş demektir arkadaşlar. Şimdi burada artık işimiz çok kolay. Zaten oldukça basit bir design pattern demiştik. Hemen arkadaşlar bakın bir for döngüsü açalım mesela. yüz tane devam edecek olsun. Burada kendimiz nesne oluşturmuyoruz arkadaşlar. Bunun yerine flyweight'i kullanıyoruz. Hemen şöyle yapabilirsiniz bakın mesela. Square, square eşittir flyweight square nokta get diyelim. Mesela renk olarak arkadaşlar black diyelim, siyah, değil mi? Arkasından mesela bunu square nokta e, bunun x ve y koordinatlarını belirtip ekrana bunu çizmeye çalışalım arkadaşlar. Hemen set x diyelim. Mesela ona, Set y diyelim. Ona yirmi pozisyonuna arkadaşlar bir dörtgen çizdiğimizi düşünelim. Hatta abartıp şey de yapabilirsiniz siz kendiniz. Bunun genişliği ve yüksekliğini de tutabilirsiniz. Ben yapmayacağım, ihtiyaç duymuyorum. Public void, şöyle yapalım arkadaşlar. Draw isimli bir fonksiyon koyalım. Buraya system out println diyelim. Hemen şöyle yapalım. <clears throat> Kare diyelim. Artı x diyelim. Gene artı diyelim. Bir virgül koyalım. Bir boşluk bırakalım. Y diyelim. Şöyle bir de hatta arkadaşlar color diyelim. Artı şöyle renkli kare şeklinde bunu yapalım. Tüm bilgilerini yazdırdık. Önce renk, daha sonra x ve y koordinatlarının yazıldığını düşüneceğiz arkadaşlar. Burada tabi random sayı oluşturmayı deneyebilirsiniz. Çünkü bakın şu anda mantıken hepsi bunların üst üste gelecek, doğru mu? Evet, square nokta draw diyelim mesela. Çalıştıralım arkadaşlar. Ee, şöyle şurada bir boşluk bırakmayı deneyelim. Tekrar çalıştıralım. Bakın siyah renkli kare ona yirmi pozisyonunda diyor arkadaşlar. O halde bir de random deneyelim. Random. Şöyle generator diyelim, eşittir new random diyorum. Şu içeride iki tane sayı belirleyelim arkadaşlar. X eşittir generator nokta get next int diyelim. Ee, y eşittir generator nokta next int diyelim arkadaşlar. Gene evet. Ee, aslında bunların bir de tabii kaçla kaç arasında olduğunu da belirtebiliriz. Örneğin ekranımızın genişliğinin maksimum bin piksel olduğunu düşünelim. Yüksekliğinin ise sekiz yüz piksel olduğunu düşünelim. Şuralara gene x ve y'leri parametre olarak verdiğinizde aslında daha düzgün bir uygulama yapmış olursunuz arkadaşlar. En nihayetinde bunlar zaten sembolik birer uygulama, öyle değil mi? Amacımız burada pattern'ı anlamak. Konumuz pattern'ın implementasyonunu ve çözdüğü problemleri anlamak. O yüzden aslında e, örneklerin ne kadar e, iyi olduğunu sorgulamamak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın aslında burada tek bir tane nesne var. Şimdi burada aslında temelde yapmak istediğimiz şeyin eski yöntemi, bildiğimiz eski yöntemi şuydu değil mi arkadaşlar? Eşittir new square.
Rengini setleyelim mesela. Square nokta set color. Ne demiştik? Siyah demiştik değil mi? Şöyle yapalım. Siyah. Şimdi bakın ikisi aslında aynı sonucu verecektir. Ops, ne oldu? Ee, şunu yanlış mı yazdık? Evet. Şöyle yapalım. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın ikisi gene aynı sonucu verdi arkadaşlar. Ama burada şu ekranda gördüğünüz şu anki yöntemde tamı tamına arkadaşlar yüz tane nesne oluşturuluyor. Fakat yukarıda eğer ben şu şekilde yapmış olsam bunu, şöyle şuna da siyah diyelim. Bu şekilde yapmış olsam gene aynı sonucu alıyorum. Ama sadece tek bir nesne olmuş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki amaç performansı yükseltmekti. Şimdi programın ilk kez çalıştığını düşünelim. Hatta şuraya breakpoint koyarsanız siz de kendiniz de bunu izleyebilirsiniz. Şu for döngüsüne ilk kez girdiğinde şuradaki flyweight square nokta get fonksiyonu siyah parametresiyle birlikte çalıştığında e, flyweight square şunu yapıyor arkadaşlar, bakın. Hashmap'in içerisinden siyah parametresini çağırıyor. Tabii ki null geliyor. Program yeni çalıştı. Henüz nesne oluşmadı. Bakın square'ı başlatıyor. X ve Y gibi özelliklerini setlemiyor. Sadece rengini setliyor ve bunu e, koleksiyonun içerisine, yani sözlüğün içerisine ekleyip geriye döndürüyor. For döngüsünün ikinci aşamasındaysa gene bakın aynı yerden siyah parametresiyle isteniyor gördüğünüz gibi. E, siyah parametresini biraz önce eklemiştik biz square nesnesini. Artık şurası çağrıldığında burası null olmayacağı için direkt arkadaşlar geriye dönüyor. Peki farklı bir renk istenmiş olsa mesela arada bir yerde. Bunu sağlamak için de şöyle yapabilirsiniz mesela. String e, colors eşittir new string diyelim. Şöyle yapalım. Red, e, hatta Türkçe yazalım. Kırmızı, şu şekilde kırmızı, e, siyah, yeşil diyelim arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi burada bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Mesela rengi getirmek için şu tepede şunu yapabilirsiniz mesela. Buna da R diyelim renk anlamında veya C diyelim color anlamında. Gene generator'dan bir tane sayı üretelim. Şuraya colors nokta len diyebilirsiniz. Colors nokta len diyebilirsiniz. Yani bir, iki, üç, bir ile iki aralığında, sıfır ile iki aralığında rastgele bir sayı üretecektir arkadaşlar. Buna da şunu diyebilirsiniz. Şöyle colors C diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani rastgele olarak renk üretilecektir. Hatta bir de şöyle bir şey yapalım. Şuradaki hashmap'in içerisinde kaç tane nesne olduğunu döndürmek açısından arkadaşlar, şöyle public static int get e, instance counts diyelim arkadaşlar. Return e, yukarıdaki map nokta size diyerek bunu dışarıya döndürebiliriz arkadaşlar. Şimdi şuradaki for döngüsü bittikten sonra şöyle yapabilirim ben. E, system out println oluşan nesnelerin sayısı diyelim, artı diyelim. Gene flyweight square nokta get instance count'u çağırabiliriz arkadaşlar. Hemen çalıştırıyorum bunu. Bak, oluşan nesnelerin sayısı üç dedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, demek ki bakın nelerden oluşmuş? Siyahtan, kırmızıdan, yeşilden, hepsinden oluşmuş arkadaşlar. Bakın, siyahtan kaç kez çağrılmış görüyor musunuz? Tekrar tekrar çağrılmış ama e, en nihayetinde arka tarafta tek bir nesne var. Değil mi arkadaşlar? Bakın, şuradaki üç tanesinden bir tanesi siyah zaten. Kırmızı ve yeşil için de aynı şeyler söz konusu. Birinde her ihtiyaç duyulduğunda aynı nesneden tekrar tekrar üretilmesi söz konusu. Diğerinde ise arkadaşlar ilk üretimde bunun bir yere bir prototip olarak koyulması, daha sonra ihtiyaç duyulduğunda hep buradan çağrılıp belli başlı özelliklerinin değiştirilmek suretiyle kullanılması söz konusu arkadaşlar. Evet. Bu dersimizde Flyweight Pattern'ı inceledik arkadaşlar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Ee, bir başka derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.